Antalya. Harikasın.
Tabii yanarsa yanarsa tüm alevler aşkını. Dur bir dakika dinle. Kurban olayım olayım, mahşere geldim. Suç bende, severim. Suç bende, severim. Gelmeyeyim onlara, suç bende, sen bir ömür istersen elinden bize aşkına isyankar istersen dağlardan dilinden oynar. Bir ömür öyle sürse de seni unutamam. Denizim. Şunlara bak ya. Şunlara bak, başkan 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 mı? Oğlum Mustafa abini seviyor musun? Biliyor musun beni? Tanıyor musun? Şarkıları falan biliyorsun değil mi? Antalya'mızın, evet. Muhittin Başkanıma kocaman bir alkış.
Evet, Antalya'mızın simgelerinin yer aldığı tabloyu.
İyi ki varsın Sayın Sandal. Sizi seviyorum.
Başkanım sen iyi ki varsın. Antalya'ya nasıl yakışıyorsun? Antalya nasıl seni seviyor? Sen Antalya'nın ruhusun, canısın. Antalya'nın böyle içisin, kalbisin. İyi ki varsın, iyi ki Antalya'dasın.
Siz de iyi ki varsınız. Benim iyi günümde, kötü günümde yanımda olduğunuz için sizi seviyorum.